yazdılar. Dünyanın seyredip öz sözleriyle inandı yoksa ki inanmazdılar. İlahi yağdı, kocam bizi ölümünle asker. Kalkamız her zaman geldiğini ediler. Şehit sen uzaldı, zirvede Bu kaldığın milletin yüreğinde sen. Gözlerim çoğur, gözlerim Ya ez elədim bağramı layla xocalım layla gözəy keçəy zaman keçdini gəçib dünyanı içir amalı bizə sən keçib qiyamətki Yaşadık yaşadı En büyük kederi taşıdı kaldım. Koy bilsin, eşitsin Ermeniler. Kisas kıyamete kalmaz deyirler. Günahsız kestlerin mahvolmasına Bu gece ağladı ulduz ve ayda Təbiyyat özü de Düşman ne kadar acımasızsan Kocaya köpeye hiç bakmıyorsan Dağıldı kaladın sen kocalığımı Sehraya gönderdiğin gülü tanır kocalım mahvoldu, dağıldı Allah Bu gündür yaşamak ağırdır Allah Atın ürünlerini durmadan yere Hamamın gündükler düşman üstüne öl çer yorulur biz yaşasak sonra da vuruşarız biz. Unutmaz milletin vatanı mənim. Yaşadan her zaman yaşadan mənim. Herkes ölecektir, ölüm bir haktır. Vatan için ölenler yaşayacaktır.